Anne sofrasından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte revani tatlısı yapacağım. Malzemelerim: bir su bardağı irmik, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir çay bardağı haşhaş, üç adet yumurta, bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya. Şerbeti için iki buçuk su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su, bir dilim limon. Üzeri için iki paket krem şanti yüz elli gram, yarım su bardağı süt ve ceviz. Şimdi şerbetini ateşe alıyorum. Bardaklarımız iki yüz milimlik. iki buçuk su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı suyunu ekliyorum. Bir dilim limonla ateşe koyuyorum. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika daha kaynatıyoruz. Şimdi şekeri ve yumurtayı karıştıracağım. Yaklaşık beş dakika mikserle karıştıracağım arkadaşlar. İyice köpürene kadar. Yumurtamızı, şekerimizi iyice karıştırdık arkadaşlar. Şimdi irmiğimizi döküyoruz. Hafif karıştıralım biraz daha. Şimdi sütünü, sıvı yağını ekliyorum. Tekrar biraz karıştırayım. İyice karıştırdım arkadaşlar malzemeleri. Şimdi haşhaşını döküyorum. Üzerine ununu ekleyeceğim. Ununu elemek istiyorum. Kekimiz daha güzel olur. Üzerine kabartma tozu ve vanilyayı da ekliyorum. Tekrar karıştıralım. Harcımızı iyice karıştıralım arkadaşlar. Şimdi yağlamış olduğum tepsiye boşaltacağım harcımı. Tepsimin içini böyle fırça ile yağladım. Kenarlarını, içini. Şimdi harcımı boşaltacağım içine.
Daha önceden ısıttığım yüz seksen derece fırına tepsimi götürüyorum. yirmi beş otuz dakika arasında pişecek. Tepsimizi fırına verdim. Şimdi üzerindeki krem şantiyi hazırlayacağım. Yarım su bardağı sütümüz vardı. iki paket krem şantimiz vardı, yüz elli gram. Bunu iyice çırpıp buzluğa atacağım. Soğuk olması lazım. İyice karıştıralım. Dolaba atalım. Soğuk olması lazım. Revani kekimiz yirmi beş dakikada pişti. İlk sıcaklığı çıksın diye iki dakika beklettim. Şimdi üzerine soğutmuş olduğum şerbetini döküyorum. Revani kekimiz şerbetini çekti. Şimdi üzerine krem şantisini sürelim. Krem şantimizi üzerine sürdük. Şimdi de cevizini üzerine serpelim. Tatlımız sunuma hazır arkadaşlar. Revani tatlımızın bir dilimini sunum için tabağa aldım. Yapanların şimdiden ellerine sağlık. Şimdiden bayramınızı kutlarım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.